Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hayat Dolu Hint dizisi heyecan dolu yeni bölümleriyle devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Kahani, Rupa'nın davasını tartışmak için bir avukatla görüşür, ancak avukat davayı bir kaza olarak nitelendirerek reddeder. Kahani eve dönerken bir tehdit algılar ve koşmaya başlar. Kahani'yi yaklaşan bir tehditten şüphelendiren neydi? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.